Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mi Band 4'ün orijinaliyle çakmasının arasındaki farkı inceleyeceğiz. Ve Mi Band 4'ü inceleyeceğiz arkadaşlar. İlk önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Mi Band 4 çok kaliteli bir akıllı bileklik arkadaşlar. Herkesin almasını tavsiye ederim. Ve bu arada arkadaşlar ve bunu arkadaşlar Çin'de ürettiği için her şeyin çok kalabalık bir ülke oldukları için her şeyin çakmasını yapıyorlar. Bunun bile çakmasını yaptılar arkadaşlar. Ama bende şu anda yok. Ben araştırdım. Şimdi onunla bunun arasındaki farkı size göstereceğim arkadaşlar. Başlayalım. Şimdi ilk önce arkadaşlar şurası gri oluyor ama bu şöyle sallandığında rengarenk oluyor. Gökkuşağı rengi. Sonra şurada logosu olmuyor arkadaşlar. Şu logosu. Sonra arkadaşlar burada burası Çince yazıyor. Yani olmuyor aslında arkadaşlar. Sonra şuralar hep Çince oluyor. Öbür tarafta aynı. Burada da şöyle şurasında özel bir etiket olması gerekiyor arkadaşlar. Ben onu çıkardığım için şu anda yok. Burası şu kadarlık bir metin var. O da Çince. Şimdi ben kutu açılımına geçmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir kutusu var. Orijinalinde arkadaşlar böyle bir şey. Ama çakmasının buradan açık görünüyor. Ve orası plastik arkadaşlar. Hadi devam edelim. Şöyle bir Mi Band 4'ümüz var arkadaşlar. Sizin açık olarak gelmeyebilir. Çünkü benim arkadaşlar ben önceden açmıştım bunu. Şöyle hemen açalım, şunu çıkartalım. Mi Band 4'ün şöyle bir şarj etme yeri var arkadaşlar. Mi Band 3'teki gibi olur çakmasının. Şöyle şurasından geçiriyorsunuz. Tabi bunu çıkartması da çok kolay. Şöyle arkadaşlar çıkıyor. Bu arada arkadaşlar biz bir tane daha kordon getirdik. Evet. Evet arkadaşlar, kardeşim durmadığı için yanıma geldi. Evet arkadaşlar, biz şimdi devam edelim. Oğuzhan burada usluca duracakmış. Evet arkadaşlar. Oğuzhan, bu taraftayım ben. Tamam. Evet arkadaşlar. Bir de o çakmasında arkadaşlar şurası olmadan geliyor. Ve arkadaşlar şurasını da satın alabilirsiniz. Biz almak istemedik. Yani normal oldu bizde.
Sonra arkadaşlar bir de bazı YouTuber'lar şöyle bir şey yapıyor. Parlaklığının açıp kapanıldığını bilmediği için arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Ay, bildirimlere girdim ya. Şuradan arkadaşlar kapatıyor arkadaşlar. Zaten ilk geldiğinde de ayarlarda parlaklığı 0 olarak geliyor arkadaşlar. Şöyle bakın. Parlaklığa girdiğimizde %100 benimki arkadaşlar. Şöyle. Sonra arkadaşlar şu tarafta bir tane okuma yeri oluyor. Hemen ben onu şuradan çıkartayım. Şöyle bir şey arkadaşlar. Bizimki arkadaşlar 99. sayfada. Hemen 99. sayfayı açıyorum ben. Bu arada arkadaşlar bunun YouTube'a bakma yeri de var ama biz bulamadık. Onun için arkadaşlar biraz zor oldu. Zaten biz ilk yapmak istediğimizde de karıştırdık arkadaşlar bütün her yerini. Arkadaşlar bakın buradan 99. sayfadan başlıyor bizimki. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın. Bay bay.